Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Umarım bugün şeyi kadar geliriz, yani yüzüncü kapıya kadar geliriz ama büyük bir ihtimalle gelemeyeceğiz. Çünkü ben çok kötü oynuyorum Doors. Yani güzel oynayamıyorum ama inşallah umarım güzel bir şekilde Doors bitiririm. Han galiba tek başıma oynayacağım ya. İnanmıyorum. Tek başıma oynamak da istemiyorum. Yanımda bir arkadaş da istiyorum. Yani arkadaşla birlikte daha iyi oynarız. Bu oyunu biriyle daha kolay oynuyorum ben yani. Bir kez de doksan ikinci kadar kapıya kadar gelmiştim bir, bir arkadaşımla birlikte. Sonra maalesef öldüm tabii ki de. Şeye neydi? Rush bir ismi. Evet, ona öldüm. Aa, Glitch'e de ölmüş olabilirim. Unuttum ismini. Her neyse, şimdi oyuna başlıyoruz. Umarım geçerim yani. Umarım bugün yüzüncü kapıya kadar, en azından ellinci kapıya gelsem bile ona mutlu olurum. Çünkü ben çok güzel oynayamıyorum dediğim gibi doğrusu. Korkuyorum birazcık. Umarım geçeriz yani. Şu an kapının açılmasına birkaç yir-, yirmi bir saniye kaldı. Bekliyorum şeyi. Şu an kapıyı açacağım. Çok az kaldı sayı şeyi. Sonradan da hızlı koşacağım buradan böyle. Bir de ben bu oyunu oynarken birazcık korkuyorum ya. Korkunç birazcık. bir, iki, üç, dört. Tamam, başladık. Açıyor. Açıldı. Hemen ben direkt alacağım yani. Ama birazcık da çekmece karıştırabilirim. Yani çünkü çekmece ne yapabilir? Kız direkt aldı. Hadi gidelim. İlk kapı. İlk kapımızı açtık. Dolaplarla çevrili bir oda. Evet. Buraları da alalım. Çünkü para hani şey elli oda, ellinci odadan sonra lazım oluyor. Şunları da alalım. Tamam, para yokmuş burada. Hemen koşalım. Umarım şey yaparız yani. ellinci odaya kadar gelsem bile şükür ederim yani. Çok korkuyorum ben bu oyunu oynarken. altıncı odaya kadar sağ salim gelebildik. Bir de bu oyun birazcık sesle oynanıyor. Sesi açalım. Sesle oynanıyor çünkü bu oyun. Sesle oynamazsak yani ölüyoruz. Ay, korktum bir an. Yanlış kapılardan bir tane garip bir tane canavar geliyor. Kapının sayısını unutmamalıyız o yüzden. Tamamdır, şimdi gidebiliriz. Kapıyı açtık. Şuraya doğru hemen koşalım çünkü her an bir şey gelebilir. Tamamdır, dokuzuncu kapıya geldik.
Bir de kapıların sayısını da unutmuyorum yani, sonradan canavar çıkıyor. Hemen şunu alalım. Bunu nereye koyacağız bunu? Bunu buraya koyacağız. Ay alamadım. Tamamdır. Burası doğru. Sonra bunu da buraya alacağız bence. Aynen buraya alacağız. Sonra bunu nereye alacağız? Bakalım. Bunu da buraya alacağız bence. Hayır, buraya almayacağız. Bunu buraya alacağız. Bunu da buraya alacağız. Ondan sonra bunu da buraya. Tamamdır, geçtik. on birinci kapıya geldik. Ay korkunç. Çok korkunç bir oda. Düpdüz yürüyeceğim. Düpdüz yürüyorum şu an. Önümü görmeden yürüdüm. Bir de ben Doors'ta en korktuğum yer karanlık oda. Hayır. Hemen yaptım. Tamamdır. Rush'a ölmedik. Çok güzel. Ben sürekli çünkü Rush'a ölüyorum. Çok güzel bir şekilde yani geçtik. En korktuğum oyunlardan biri, çok korkunç. Karanlık odalarda bir şey olmuyor. Düpdüz yürüyorum şu an. Doğru bir yere mi yürüyorum diyeceğim de karanlık odada nasıl yapacağım? Nasıl bulayım? Buralarda bir yerde umarım. Lütfen buralarda olun. Burada mı? Fener buldum. Çok güzel. Ay korktum, bu ne? Fısıldayan bir tane canavar var bu oyunda ya. Sürekli geliyor. Acaba buldu mu kız? Hayır, bulmamış. Kız daha yeni fark etti buraya geldiğini. Nerede ki bu? Ha, burada. Tamamdır, artık açabiliriz. Kapı buradaydı. Aynen. Tamam, sonunda. Sonunda normal ferah bir oda. Burası yine karanlık. Burada şeyimi açabilirim. Burası. Tamam, çok güzel. Gidiyoruz yani. Tamamdır. Başarıyla geçtik. Şimdi gidelim. Çekmeceleri açıyorum çünkü içinden para çıkıyor. O paralarda ihtiyacım oluyor. Bir dakika. Tamam, daha gelmemişiz. Rahatça gidebilirim.
Yani burada gelmiyordur inşallah şey. İsmini unuttum. Sek diye bir tane karakter. Tamam, bir şey yok. Ee, var. Korku. Nasıl gireceğiz biz buraya ya? Ha, buradan giriyormuşuz. Bakalım burada bir şey almamız gereken bir şey var mı? Tamam, şurada para var. Parayı alalım. Çünkü tek ihtiyacımız olan para. Şu an burada bu oyunda tek ihtiyacım olan şu an para yani. Tüm çekmeceleri açarım. Burayı da açalım. Aa, çok güzel ilaç bulduk. Bir şey duydum. Neyse tamam, doğruca gidelim yani. Korktum. Rush geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Tamamdır, geldi gitti. Problem yok, hemen gidelim. Bu yirmi üçüncü odaymış, tamam. Daha var. otuz birinci odaya kadar var. Veya otuzuncu odaya. Unuttum nereye kadar gitmemiz gerekeni. Tamam, buraya gideceğiz o zaman büyük bir ihtimalle. İlk önce her zaman çekmeceleri karıştırıyoruz. O zaman buradan alıyoruz. Alamadım. <laughs> Heh, aldım. Gidelim. Diğer kız oyundan mı çıktı ya? Aynen çıkmış ya. Of. Hemen açalım biz o zaman. Tek başımıza yapacağız artık. Ne yapalım? Ben çok efsane korkuyorum. Çok korkunç bir oyun ya bu. Bugüne kadar oynadığım yirmi altıncı oda umarım çıkmaz. Son bir tane daha alayım yani. Ne olur ne olmaz. Çıkmazsın değil mi? Bir tane birazcık karıştırayım, belki bir şey çıkar diyeceğim de yok. En güzel yerinin şey bant ama şu an şeye ihtiyacım yok banda. Çekmeceleri karıştıracağım. Biz kaçıncı odadayız şu an? Onu merak ettim. Hayır. Şuraya doğru gidip bakacağım. Bakalım. Hayır, karalanmış. yirmi birinci odadaydık en son. yirmi ikinci oda bu. Hayır değil. Unuttum. Hayır. No.
Kaçıncı odada olduğumuzu unuttum. Hayır, olamaz. Canım gidecek şimdi. Yüzde e, doksan diyelim yani. yani. Olamaz ya. Nereye şey yapacağımı unuttum. İnanmıyorum. Nasıl? Ha, burası. Gidelim. Tamamdır. Paraları aldık. Bence gayet güzel bir para birikimimiz oldu. Her yere bakacağım. Burası neresi? Hayır, korktum bir an, önüme bir anda şey gelecekti. Bu ne? Burayı karıştırak. yirmi sekizinci. Korktum. Şu an paralara koşuyorum. Burada ne var? Anahtar vardı. Aa, buradaymış anahtar. Anahtarımızı hemen alalım yani. Diğer odalara ben hiç bakamayacağım. Ay, korktum bir anda. yirmi sekizinci odadayız şu an. yirmi dokuzuncu odaya doğru ilerleyelim. Şu an şeye geldik. En nefret ettiğim şeylerden çok korkuyorum ben burada. Çok karanlık oluyor burası genelde. Heh, tamam, gayet güzel yani. Hemen buradaymış zaten. Şuraya doğru koşalım. Tamamdır, açılmış bu kapı. Şimdi şey... bir, iki, üç. Geliyor mu? Geliyor. Tamamdır, geldi. Geldi gitti, problem yok. Ay, bu ne? Ekranıma bir şey geldi. Bu ne ya? Ya çok karanlık. Birazcık açalım önümüzü. Burası neresi ya? Ay, aç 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 aç. Heh, tamamdır, kapatabiliriz burada. Burayı açalım. Çekmecemizi açtık. Olmadı, hiçbir şey yok. Yine. Ay. Nerede anahtarımız? Anahtarımız yok. Nerede ya? Başka oda yok ki. Acaba şurada bir oda mı var? E nasıl gideceğim ben buraya? Nereden alacağım? Anahtar yok. Bu mu anahtar? Ha, anahtarmış. Görmedim gözümün önündeki anahtarı. Evet, otuz üçüncü odadayız şu an. Korktum.
Şu an düpdüz yürüyeceğim yani burada. Gözler var. Tamam, problem yok. Gözlerde bir şey olmuyor. Hay yapma ya. Çok korkuyorum bunlardan. Buldum. Hay her yerde göz çıkmaya başladı. Bu ne korkunç şey ya. Korkmaya başladım ha. Neden göz çıkıyor? <gasps> otuz sekizinci odadayız. Şimdi tek gelecek. Çok korkuyorum. Dur. Hazırlık şeylere. Ölürsek eğer hazırlık şeyi. Ölürsek eğer şeylerimizi alalım yani. Hmm. <gasps> Geliyor. Yemin ederim. Gelecek şimdi. Geliyor. bir, iki, üç. Geliyor. Hay korkuyorum şu an. Çok heyecanla oynuyorum şu an. Çok korkuyorum. Şuradaki oda. Hayır. Çok yaklaştım. Burayı biliyorum ben. Yaklaştı, yaklaştı hissediyorum. Ve geldi. Aa, oradaymış. İnanmıyorum, geçtik. Yes be. Geçtik, geçtik, geçtik. Geçtik be. Çok mutluyum. Normalde bu karakter gelince sürekli ben ölüyorum yani. Arada böyle şansiyim. Çok korkunç ya. kırk beşinci odaya geldik. İnan. Kendime inanmıyorum. kırk beşinci odaya kadar gelebildim. Son ya, yani neredeyse yarıladık ya odalara. Hani yüzüncü odaya kadar gelebilir miyiz diyeceğim de gelemeyeceğiz büyük bir ihtimalle. Çünkü ben gelemiyorum sürekli. Ne olur ne olmaz böyle bir gezelim şeylere. Tamamdır. Gayet güzel ya. Bir dakika. Heh, tamam. Hemen şuradan alalım. kırk altıncı odaya geldim. <gasps> Korktum. Yeminle tövbe tövbe ya, korktum ya. Canavar geldi bir an. kırk altıncı oda değilmiş. Biz kırk yedinci odaya yarıyoruz o zaman. kırk sekiz oda olsun. Ya da yok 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 yok. Ben şey yapamayacağım yani, bakamam. Bir sürü kilitli oda var ya. Canımız gitti. Bant bulursak iyi olur. kırk yedi de olabilir yani. Aa, bant bulduk. Oha, çok iyi. Çok şanslıyız.
Bir bulamadık harbiden ha. Bir tane, birkaç tane daha bant bulalım ya. Hadi şans. Şansım beraber gitmiyor. Çok mutsuzum. Çünkü canım gitti. Ve canlar ileride. Burası ne? Burada ne? Ya, silinme ya. Niye silinmiyor? kırk, kırk altıncı mı ne odaya geldik demiştim ben en son. Ne, hangi oda? kırk sekiz değil, yüzde yüz. Ya. Hadi sallıyorum lütfen. Sallıyorum bak. Salladım tuttu. Tamam, çok güzel. Salladım tuttu. kırk sekizinci oda. kırk sekizinci odaya da geldik. Gidelim. Çok korkarak ilerliyorum yani şu an. kırk dokuzuncu oda. Oh my god, no. Olamaz. Ay, o neydi? Örümcek geldi. Her yerim titredi. Örümcek bir geldi ya. Niye geldin örümcek? Hemen gidelim. Şurayı da vurayım. Hayır. Bu ne? Hiçbir şeymiş. Ses geldi, figüre sesi. Hayır, illa bu odadan geçeceğiz. İnanmıyorum. No. Çok korkuyorum ben bundan. Çok korkunç bir şey ya. Çok korkunç bir şey. Aa, aldım bir tane. Öleceğim galiba. Hayır. Yok, değil mi? Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim dedim. Ölmedim. Yes. Aha, burada bir tane kitap daha buldum. Üç oldu. Bir tane daha buldum.
Korktum. Orada mı? Hayır, buraya çıkmayacağım. Buralarda da olması lazım. Bir tane var. Tamam, bir tane daha bulduk. Hayır. Ben yokum burada. Tamam. Gitti. Tamam, burada kitap arayacağız şimdi yine. Hayır ya, korkuyorum. Kitap olması lazım bir yerde. Aha, burada. Kaçıyorum şu an. Bence bu beni fark etti. Hayır. Öldük. Hayır. Evet arkadaşlar, öldük maalesef. ellinci kapıda öldük, bence iyi yani. ellinci kapıda da ellinci kapıya kadar gelebildiğime şükür ediyorum yani şu an. Gidelim. Çıkışa gidelim biz. Yavaştan videoyu sonlandıralım çünkü videoyu çekerken cidden çok korktum yani. Gidelim. Videoyu nerede sonlandıralım? Heh, tamam. Burası çok güzel oldu ya. Bu tam yeri oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ellinci kapıya kadar zar zor korkarak gelebildik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.